Merhaba arkadaşlar, Kartalın Sesi Taşdelen T V'ye hoş geldiniz. Bir yeni YouTube Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. Öncelikle sizlerden ricam videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini, hangi oyuncuların ismi ön plana çıktı, bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir kusurumuz, hatamız olursa affola canlar. Bu biliyorsunuz yedek kanalımız, ana kanalımız da Süleyman Taşdelen bin dokuz yüz üç. Oraya da gelir destek olursanız sevinirim. Orada da her gün canlı yayınlarımız devam ediyor. Ee, gündüzleri öğlenden sonra çarsak iki civarı, bir buçuk iki civarı canlı yayın yapıyoruz. Akşamları ise saat sekizde canlı yayında oluyoruz. Tüm Beşiktaşlı dostlardan desteklerini bekliyorum. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'ta dediğimiz gibi gündem devre arası Ocak ayında yapılacak transferlere çevrilmiş durumda ve şu an hangi oyuncular ön plana çıktı, hangi oyuncuların ismi geçiyor Beşiktaş'ta, bunları aktarmaya çalışacağım. Şu an dostlar sol bek için sol bekten bir başlayalım. Sol bek için Souffian El Karouani. Hollanda Ligi'nde Utrecht forması giyiyor. Sol bek yirmi beş yaşında. Faslı. Bu sezon on iki maça çıktı. iki gol sekiz asist yaptı. Souffian El Karouani yirmi beş yaşında, Faslı, Utrecht'te forma giyiyor. Bu sezon on iki maçta, on iki maçta forma giydi. iki gol sekiz asist yaptı. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonu bitecek. Beşiktaş oyuncuyu yakından takip ediyor. Bonservis bedeli ödemeden veya düşük bir bonservisle Ocak ayında kadrosuna katacağı iddiaları bir aydır konuşuluyor. Oyuncunun şöyle söyleyeyim, özellikle on iki maçta iki gol sekiz asisti bence çok iyi. Özellikle sekiz asist sol bek için mü-, mükemmel. Bizde şu an ne Rıdvan ne Jurasek maalesef bir tane doğru düz asistleri yok. Onu bir belirteyim. Ya Sergen Yalçın da zaten sol bek transfer istiyor. Diğer oyuncuya geçelim dostlar. Sol bekte dediğimiz gibi Souffian El Karouani. Orta sahaya geçiyoruz dostlar. Orta sahada şu an üç dört isim konuşuluyor. Ve yine iki üç haftadır ben bunu canlı yayınlarda da dile getirmiştim. Konuşulan isimlerden biri Morita. Hidemasa Morita. Japon oyuncu, otuz yaşında, Sporting Lisbon'da forma giyiyor Portekiz'de. Japonya milli takımının oyuncusu. Bu sezon bir maça çıktı. Sözleşmesi sezon sonu bitecek. Oyuncu şu an Sporting Lisbon'da mutsuz. Ee, sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Ocak ayında da ayrılmaya sıcak. Oyuncu Ocak ayında ayrılacak dostlar.
Beşiktaş oyuncuyu yakından takip ediyor. Yaz transfer döneminde de bu oyuncu gündemimize gelmişti Morita. Şu an yine Beşiktaş'ın gündeminde Japon oyuncu, otuz yaşında, onu bir belirteyim. Merkez orta saha oyuncusu Morita. Bakalım hep beraber göreceğiz. Çünkü iki üç haftadır bu oyuncu gündemde. Ben bunu canlı yayınlarda da dile getiriyorum ana kanalımızda. Onu bir söyleyeyim. Yine arkadaşlar orta saha için yaz transfer döneminde yine gündemimize gelen bir oyuncu Nicolas Raskin. İskoçya Ligi'nde Glasgow Rangers'ta forma giyen yirmi dört yaşında Belçikalı merkez orta saha oyuncusu Raskin bu sezon dokuz maça çıktı. bir gol, iki asisti var. Yaz transfer döneminde yine bu oyuncu gündemimize gelmişti. Transfer etmek istemiştik ancak şartlarda, koşullarda bonserviste anlaşamadık. Hatta Sergen Yalçın'ın bu Raskin'i çok istediği ifade ediliyor. Nikola Raskin Belçikalı, yirmi dört yaşında merkez orta saha oyuncusu. Bu sezon dokuz maçta bir gol bir asisti var. Oyuncu şu an Beşiktaş'ın gündeminde orta saha için. Yine dostlar bir diğer oyuncu benim memleketimden, biliyorsunuz benim memleketim Gaziantep. Gaziantep'te şu an forma giyen Kacper Kozlowski. Bunu üç dört gün önce canlı yayında da yine ana kanalda dile getirmiştim. Bu haber ilk bizim yerel medyada çıktı. Şu anda da ana medyada, e, Türk basınında, Beşiktaş haber sitelerinde bu haber dünden beri konuşuluyor. İlk bu haber dört gün önce bizim yerel medyada bu haber çıktı. Kacper Kozlowski yirmi iki yaşında Polonyalı, Gaziantep F K'nın oyuncusu. Bu sezon on iki maça çıktı. üç gol bir asisti var. Polonya milli takımında da oynuyor. Oyuncu kötü oyuncu değil. Beşiktaş'ın gündeminde e, Gaziantep F K on milyon euroya yakın bir bonservis beklentisi var. Onu bir belirteyim. Oyuncuya Galatasaray, Fenerbahçe ve e, Trabzonspor'un da ilgisi olduğu haberi yerel medyada çıktı. Onu bir belirteyim. Kacper Kozlowski. Yine dostlar biliyorsunuz İspanya'da orta saha için Santi Comesaña yine gündemde. Santi Comesaña de şu an Beşiktaş'ın e, listesinde yirmi dokuz yaşında merkez orta saha oyuncusu. Bu sezon on bir maça çıktı. iki gol, iki asisti var. Yine o gündemde. Kacper Santi Comesaña. Onu da bir belirteyim. Yine orta saha için altı numara için ön libero için Salih Özcan Beşiktaş'ın gündeminde. Beşiktaş Salih Özcan transfer etmek istiyor. Dortmund dört beş milyon euro yakın bir bonservis istiyor Beşiktaş'ın gündeminde. Oyuncuya Galatasaray'ın ilgisi var. Oyuncu zaten Dortmund'da yeterince forma şansı bulamıyor, ayrılacak. Ve oyuncu Beşiktaş'ın gündeminde.
Ve bugün dostlar e, basına yansıyan, Beşiktaş haber sitelerine yansıyan bir haber var kaleci ile ilgili, Altay Bayındır. İki gündür ben canlı yayınlarda dile getiriyorum dostlar. Keşke şu Altay'ı alsak. Sezon başında da çok dile getirmiştim. Altay'ı getirelim. Altay kötü kaleci değil demiştim. Bugün Türk basınında e, Altay Bayındır haberleri çıktı. Beşiktaş Altay Bayındır'ı transfer etmek istiyor diye haberler çıktı. Beşiktaş biliyorsun devre arası bir tane de kaleci transfer edecek. Ter Stegen konuşuyor, konuşuluyor. Yine Manchester State City'de Ortega konuşuluyor. Bugün de Altay Bayındır ön plana çıktı. Altay da şu an Beşiktaş'ın gündeminde olduğuna dair haberler çıktı. Onu da bir belirteyim. Sancho ile ilgili dostlar, Sancho biliyorsunuz iki gün önce Türkiye'ye geldi. Türkiye'de fotoğraflar paylaştı. Bir İstanbul'da bir lüks Fatih'te lokantada yemek yedi. Bazı görüşmeler gerçekleştirdi. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'la görüştüğü iddia edildi. Sancho Türkiye'den bir kulübe kendisine kusura bakmayın kitleyecek diyeyim. Sancho eski Sancho değil. Onu bir söyleyeyim. Ee, daha dört beş ay önce Aston Villa'ya transfer oldu. Orada şu an forma giyemiyor, oynayamıyor. Sancho bildiğimiz Dortmund'daki Sancho, Manchester United ilk gittiğindeki Sancho değil maalesef. Sancho şu an Türkiye'de üç kulüple görüştüğü iddiaları var. Şu an e, İngiltere'ye tekrar gitti. iki üç gün burada kaldı. Fenerbahçe ve Galatasaray, Beşiktaş'la görüşme yaptığı iddialar var. Özellikle Fener ve Galatasaray'la ciddi şekilde alınıyor. E, biz de biliyorsunuz sezon başı başkanımız çok peşinden koşmuştu, olmamıştı. Bakalım Sancho da kime transfer olacak? Şu an Beşiktaş'ta öne çıkan isimler bu şekilde. Ayrılacak isimler var. Svensson, Jurasek, Felix bunlar konuşuluyor. Paulista, Paulista'nın durumu net değil. Onu bir belirteyim. Bir tane de forvet gündemde. Forvet transferi de yapılabilir. Sol kanat için yine dostlar Brezilya'dan bir oyuncunun ismi geçiyor. İsmini öğrenemedik. Brezilya'dan bir oyuncu deniliyor. Yine Brezilya'dan bir stoper ismi e, Vitao ön plana çıktı. Davitashvili, Schjelderup, e, Launerte yine sol kanat için bunlar konuşuluyor. Şu an Beşiktaş'taki gelişmeleri sizlere bu sekiz buçuk dakikalık videoda anlatmış oldum dostlar. Rafa Silva'yı zaten konuşmaya gerek yok. Ee, ben artık canlı yayınlarda da fazla konuşmuyorum. Antrenmanlara çıkmıyor. Ne hali varsa görsün. Bizden uzak, Allah'a yakın olsun. Şu an Beşiktaş'la ilgili gelişmeler bu şekilde. Dediğimiz gibi dostlar videoyu beğenir, birer yorum yapar, kanala abone olursanız ve ana kanalımıza da gelip destek olursanız, Süleyman Taşdelen bin dokuz yüz üç olan kanalımıza da gelir destek olursanız, canlı yayında görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar dostlar. Hoşça kalın.